Rahat yok mu bana şu yalancı dünyada? Kimin ne hakkı var ki karışır hayatıma? Hesap soramaz bana kim çıkarsa karşıma. Kimin ne hakkı var ki karışır hayatıma? Hür doğdum, hür yaşarım. Kime ne, kime ne? Köle miyim sana ben? Ay sana ne, sana ne? Zararım kendime. Kime ne, kime ne? Sen bak kendi derdine. Sana ne, sana ne? Lay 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 lay. Yıllar benim değil mi? Severim, severim. Canım nasıl isterse gezer eğlenirim. Bu benim derse desin. Nasıl isterse gezer eğlenirim. Lay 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 lay. Hür yaşarım. Kime ne, kime ne? Köle miyim sana ben? Ay sana ne, sana ne? Kendime, kime ne, kime ne? Sen bak kendi derdine. Sana ne, sana ne?